Merhaba arkadaşlar, Antepli Teyzenin Mutfağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mısır nasıl haşlanır onu göstereceğim. Öncelikle mısırlarımızın kabuklarını çıkarıyoruz. Ardından mısırımızın iç kabuklarını da bir kenara ayırıyoruz. Ve mısırlarımızı tenceremize ekliyoruz. Ardından mısırların iç kabuklarını da tencereye koyuyoruz. Daha sonra mısırların üzerine geçecek bir şekilde su ekliyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp ocağımızı yakıyoruz. Aradan yaklaşık kırk beş elli dakika geçti ve mısırlarımız hazır. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.